Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, gördüğünüz üzere kimin hesabındayım arkadaşlar? Amin hoş yazıyor. Gizlice arkadaşlar kuzenim hesabına girdim. Şu an kendisi uyuyor. Sabahladık arkadaşlar. Biraz önce uyudu. 8 falan gibi. Şu an saat arkadaşlar 9. Evet arkadaşlar, kardeşim diyecektim yani. Kuzenimin hesabına girdim. O kadar mutluyum ki arkadaşlar. Şimdi ona bir kombin yapmak istiyorum. Bu kayıtlı mı bunda? Değilmiş. Bir kaydedelim bunu ki. Sonra kombini gider diye üzülür. Bunu kaydedelim. Bu kombin ne kadar kötü. <laughs> Değil mi arkadaşlar? De yapacağım şimdi. Kombin yapacağız. Havalı yapmak istiyorum. Çünkü az önce tatlı yapmış. Ben de yani havalı yapacağım. Bu surat mı? Bu surat mı? Bu tarz suratlar çok seviyorum. Ben hiç sevmiyorum. Sadece o şey Sky'ın suratını seviyorum. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Kumsal genellikle yolda sevmez arkadaşlar. Hep hiçbir zaman almıyor. Bakın kayıtlı kostümlerinden. Bakın hiçbir zaman yoldaş yok. Bir tek şunda var. Bakın hiçbirinde yok. Yani sevmiyor kumsal. Neyse devam edelim. Biliyorum kumsalı. <laughs> Tanıyorum. Buna bakmak istiyorum. Güzel saçları var aslında. Bunu bir alabiliriz aslında bunu. Kalsın bu arkadaşlar. Bu tatlı oldu ya. Bu üstte olması. Hipergotik paketi çok güzel arkadaşlar. Ne güzel kumsal var ve herkes bu paketi aldığında pişman. What the fuck. Çok güzel arkadaşlar. Benim zevkim galiba sizle uymuyor arkadaşlar. Ama çok güzel değil mi? Şaka mı? Ben çok seviyorum. Kendisi bu arada oyuna para yatırıyor. Ama çoğu zaman yatırmıyor. Neden bilmiyorum. Ailesi biraz. Ben bunu deseni falan sevmiyorum. Çok kötü. Aynı kombinleri yapıyoruz. Bir şey olmaz ama. Devam edelim. Ben tatlı kombin yapıyorum arkadaşlar artık. Çünkü artık bilmiyorum. Havalı kombinler güzel gelmiyor. Artık tatlı kız. <laughs> Elmasını harcamamız yok mu? Harcayalım mı? Bilemiyorum. Bir bakalım. Kıyamadım şimdi. Neyse harcamayalım arkadaşlar. Harcardım da neyse. Uyanınca gebertir beni. <laughs> Döver beni kumsal. Dövemez yani. Yani üzülür. Üzülmesini istemiyorum. Yeterince üzülüyor zaten. Evet. Milkshake. Ben şarkıyı söylemeye geçtim. Arkadaşlar şimdi bence güzel kombin oldu. İyi ki havalı yapacağız dedim bu arada. <laughs> Yine tatlı yaptım. Tatlıdan vazgeçemiyorum arkadaşlar. Ay çok güzel oldu. Yerim çok güzel oldu. Ya yerim çok tatlı oldu arkadaşlar. Şuna bakar mısınız bir? Minnoş oldu. Başka taçlar var mı? Hiç düzgün taç yok arkadaşlar oyunda. Ne bunlar ya?
Bence çok tatlı oldu ama saçı değiştirebiliriz belki, bir düşünelim. Bunu bir alalım mı? Bir farklılık olur hem. Bence güzel bir saç. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok sevdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi evlerine bakmak istiyorum. Bence kombin çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Ben çok beğendim. Şuna bakın. Arkadaşlar hemen evlerine bakalım. Bu ev takıntılı Kumsal arkadaşlar, çok seviyor. Kumsal takıntılı bir kız arkadaşlar. Taktığına takıyor. Parti evi yapmış arkadaşlar. Bunu kim yapmış? Bunu Kumsal mı yaptı? Kumsal yapmış bunu arkadaşlar. Güzel olmuş. Ben beğendim. Kombin çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Çok tatlı oldu bence. Bence çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar arkadan sesler gelir, ablam yanında. Bakıyor da bana. Ses geliyorsa özür. TikTok izliyor. Burayı neden kapattın Kumsal? Neden yani? Neyse arkadaşlar, biz buradan çıkalım. Başka evlerine bakmak istiyorum. Video biraz uzuyor evet ama arkadaşlar ne yapayım, çok eğlenceli birinin hesabına girmek. Kardeşiminkine mesela gizlice girdim. <laughs> Ben her şeyi gizlice giriyorum. Ne kadar fazla ev var ya bunun. Uf, hepsine bakamayız ki ama. Kaç tanesine bakalım. Devam. Ay ödüm patladı. Şimdi arabalara bakalım arkadaşlar. Kumsalda en çok sevdiğim araba arkadaşlar. Hangisi biliyor musunuz? Bunu ben aldım. Elmaslarını harcadım. <laughs> Bu çok güzel bir araba ama bence en güzel arkadaşlar. Ama hala herhalde şu an parayla satılıyor, evet. Bu arabası çok güzel. Dönüyor bakın böyle. Uy. Çok iyi. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar. Böyle 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane arabası var arkadaşlar. Bayağı iyi. Burada böyle bayağı eşyası var. Bunu saysam ki ay şimdi çok zamanım gider. Sayacağım bayağı var arkadaşlar. Aa bakın burada neyi var. Rockstar, Rockstar. Çok güzel arkadaşlar. Petlerine aa bak en önemli yeri unutuyordum. <laughs> 80 tane Lucas'ı var ve hepsi de aynı arkadaşlar. Luka, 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 Luka. Bir de hepsi şapkalı şapkalı gözlüklü arkadaşlar. Şuna bakar mısınız bir? Bakın arkadaşlar. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? 80 tane Lucas'ı var ve hepsi gözlüklü arkadaşlar. Şuna bakın. Allah'ım yarabbim ya. Yanında Mısra var. Ablam var. Yani kusura bakmayın, Mısra uyuyor biraz. <sighs> Nefes alma sesleri falan geliyor. Kusura bakmayınız.
Uyuyor kendisi. Uyandırsak mı? Yok yok. <clears throat> Siyah tek boynuzda paylaşımcı ayıcık Miran verdi. Umut ayıcı. Bu niye kadar fazla ayıcı var? What the fuck? Ben buna niye ayıcık vermişim? Bir dakika, ne oluyor? Senin paylaşımcı ayıcığın varsa ben neden sarı ayıcığı verdim sana? Niye umut ayıcığı var? Yok yok ya arkadaşlar, o kadar kötü niyetli değiliz tabii ki. Ama bu kadar çok tatlı. <laughs> Çok komik. Bence çok güzel arkadaşlar hesabı. KUMSAL'IN hesabına girmeyin. Girin ya da. Şaka yaptım. Biz niye böyle duruyoruz arkadaşlar? Niye yani? Bir değiştirilmiş dur. Heh, düzeltti. Yok, düzelmiyor. O zaman bize dans ederiz. Şaka gibi hiçbir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar, boş verelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kumsal beni gebertecek ama olsun arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.